Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlerle asit bazlarda denge konusunun 3. dersinde nötralleşme tepkimeleri ve titrasyonu göreceğiz. Böylece asit bazlarda önemli bir konuyu da işlemiş olacağız. Öncelikle şunu söyleyelim. Nötralleşme tepkimeleri ve titrasyonla ilgili üniversite sınavında sıkça soru geliyor. Yine kaynaklarımızda bolca soruyla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bunlarla karşılaştığımızda nasıl davranmamız gerektiğini bugünkü dersimizde öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Zaten nötralleşme olayının ne olduğunu 10. sınıftan itibaren biliyorsunuz. Asit bazlar konusundan itibaren bir asitle bir bazın tepkimeye girerek tuz ve su oluşturmasına nötralleşme diyoruz. Tabii ki asit baz tepkimelerinin yine egzotermik olduğunu da bilmek durumundayız sevgili gençler. Zaman zaman karşımıza gelecek ve şunu söyleyebiliriz. Asit ve baz çözeltilerini karıştırdığımız zaman, yani ikisini de karıştırdığımız andan itibaren asitten gelen bir H sayısı var. Yine aynı şekilde bazdan gelen bir OH sayımız var. Bu ikisinin miktarına bağlı olarak biz nötrleşmeye tam nötrleşme de diyebiliyoruz. Kısmi nötrleşme de diyebiliyoruz. O yüzden sorularda ilk yapacağımız şey asitten gelen H ve OH sayılarını kontrol etmek. Olur da asitten gelen H sayısı bazdan gelen OH sayısına eşitse diyeceğiz ki birbirini yok eder, ortam nötr olur. Nötr olduğu zaman zaten biliyorsunuz ki pH 7, pOH 7'dir 25 santigrat derecede ve tam nötrleşme sorularında kullanacağımız formül MA, VA, TA, M baz, V baz, T baz diye ifade edebiliriz. Yani asidin molaritesi, asidin hacmi, asidin tesir değerli, yine bazın molaritesi, bazın hacmi ve bazın tesir değerli olarak değerlendirebiliriz. Birazdan bununla ilgili uygulama yapacağız. Olur da kısmi nötrleşme olursa, yani asitten gelen H sayısı OH'tan fazla olabilir ya da tam tersi bazdan gelen OH miktarı asitten fazla olabilir. O zaman da diyeceğiz ki eğer asitten gelen fazlaysa ortam asidiktir diyeceğiz. Ve pH'ın zaten bunu ilk derste, asit bazlarda ilk derste söyledik. pH'ın ne olduğunu söyleyeceğiz. 7'den küçük olduğunu söyleyeceğiz. Ya da pH'ın 7'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ve yine aynı şekilde bazımız fazlaysa o zaman da ortamın bazik olduğunu söyleyeceğiz. Aynı şekilde o zaman da diyeceğiz ki pH 7'den büyüktür ya da pOH 7'den küçüktür diyeceğiz. Yine aynı şekilde burayı da yazalım. pOH 7'den büyüktür diyeceğiz. Eğer asitten gelen H sayısı OH'tan fazla olursa o zaman da sorularımızı bu formülle çözeceğiz. Formülümüz burada gördüğümüz gibi asidin ortamda fazla olduğu için H artı derişimini bulacağımız formül. Fazla olan H artıdan az olan OH eksiği çıkardığımızda aradaki fark zaten ortamdaki H'ın molünü vermiş olacak ve böylece toplam hacmi böldüğümüzde H artı iyon derişimini bulmuş olacağız. Yine aynı şekilde eğer ortamda OH fazlaysa, yani bazdan gelen fazlaysa o zaman da yine aynı şekilde bu sefer ortamdaki OH'ı bulabiliriz. Ve bu şekilde fazla olan OH'tan az olan H artıyı çıkardığımızda ve toplama böldüğümüzde o zaman da ne yapıyoruz? Ortamdaki OH'ı bulmuş oluruz. Ve buradan neye geçebiliriz? pOH'a geçebiliriz. Yine aynı şekilde buradan pH'e geçiş yapabiliriz. Dediğimiz gibi burada soruda biz önce ilk kontrol olarak şunları kontrol edeceğiz. Yani H'lar ve OH'lar eşit mi değil mi? Yani şöyle özetleyebiliriz. NH soru işareti NOH. Önce buraya bakacağız. Burası bize hangi formülü kullanmamız gerektiğini değerlendirecek. Şimdi bunlarla ilgili hemen rehber sorularımızı çözelim. Bakalım sorular nasıl geliyormuş. Evet, ilk rehber sorumuz 25 santigrat derece diyor. 0,1 molar 250 milim HCO4 çözeltisini tamamen nötralleştirmek için 0,2 molar KOH çözeltisinden kaç milim kullanılmalıdır? Bakın tamamen nötralleştirme diyor. Dolayısıyla burada asitle baz birbirini yok edecek. Yani neyi kullanmam gerekiyor? Tamamen nötrleştirmede MA, VA, TA, yani asidin derişimi, hacmi, tesir değerli yine eşittir diyeceğiz. M baz, V baz ve T baz. Bu şekilde bu formülü kullanacağımı bildiğim için verilen sayıları yerine yazıyoruz. Hemen yazıyorum. 0,1 molarmış asidimiz çarpı hacmimiz 250 milimmiş. Litreye çevirmemize gerek yok. Karşılıklı formüllerde birbirini birimler götürüyor biliyorsunuz. Tesir değerli, yani asidin tesir değerli de 2'dir. Ve böylece aynı şekilde bazımız 0,2 molar yerine yazdık. Hacmimiz bilmiyorum. V baz, bunu arıyoruz zaten. Yine aynı şekilde biliyorsunuz ki bazların tesir değerli OH ile ifade edilebilir. Buradan 1'i yazdık ve işlemi yaptığımızda 0,1 ile 0,2 karşılıklı birbirini götürecek, 2 kalacak. 2'ler karşılıklı birbirini götürecek ve buradan V bazı 250 milim olarak bulmuş oluyoruz. Yani kullanacağımız potasyum hidroksitin derişimi fazla olmasına rağmen aside göre eşit miktarda kullanmamız yeterli oluyormuş. Çünkü bu asidin tesir değerli 2 olduğu için 2 kat etkilidir. Böylece eşit miktarda kattığımızda tamamen birbirini nötrleştirdiğini söyleyebiliriz. Böylece ilk sorumun cevabını bulmuş olduk. Evet, ikinci rehber sorumuz. Burada da yine 25 santigrat derece elimizde 0,3 molar 1 litre HCl çözeltisi var ve bunun üzerine diyor aşağıdaki çözeltiler tek başına eklendiğinde pH kaç olur diyor. Hemen bulalım. Ayrı ayrı değerlendireceğiz. O yüzden burayı bölelim. Daha kolay olsun. Hemen ne yapacağız? Önce ne demiştik? Şunu kontrol edeceğiz. Yani NH ile NOH'ın durumunu kontrol edeceğiz. Çünkü bunu anladığım anda tam nötrleşme mi, kısmi nötrleşme mi olduğunu anlayıp ona göre çözeceğim. Hemen bakıyorum benim elimdeki NH miktarı nedir diye bakıyorum. Molarite eşittir N bölü V olduğuna göre 0,3 molarlık asidimin N bölü 1 litre yaparsak buradan ne olduğunu anlarız? 0,3 mol olduğunu anlarız. Demek ki benim asitten gelen H artı mol sayısı 0,3 molmuş. Bunu yazdım. Ve aynı şekilde bazı da hesaplarsak bu sefer de neyi hesaplayalım? Bazı hesaplayalım. NOH'ı da buraya hesaplayalım.
Ve hemen altına yazalım. Molarite eşittir N bölü V olduğuna göre 0,1 molar 3 litre diyor. Yine o zaman 0,1 eşittir diyorum N bölü 3'ten. Yine N'i ne olarak buluyoruz? 0,3 mol olarak buluyoruz. O zaman buraya da yazarsam 0,3 mol ne olduğunu görüyorum? Eşit olduğunu görüyorum. Yani burada tamamen nötrleşme var. Tamamen birbirini yok edeceğine göre ne diyebiliriz? pH eşittir 7'dir ya da POH eşittir 7'dir diyebiliriz. Bu şekilde bunu da çözmüş olduk. Şimdi ikinciye bakalım. Yine aynı şekilde. Az önce zaten biliyorsunuz ki birinci maddemizi bulduk. Yani asitten gelen NH sayısı neydi? Burada bulduk. 0,3 moldü. Şimdi aynı şeyi ne için yapacağız? Baz için yapacağız. Hemen NOH'ı hesaplayalım. Bu sefer çünkü miktarımız farklı. Hesaplarsak şu kenarda bir yerde hesaplayalım bu sefer. NOH'ımızı hesaplamak için molarite eşittir N bölü V yapıyorum. Ve 0,1 molar eşittir N bölü 1'den. Buradan da N'i kaç buluyoruz? 0,1 mol buluyoruz. Böylece düşünürsek artık ilk durumla 0,3 mole karşılık 0,1 mol bazımız var. Yani ortamdaki H artı sayısı OH sayısından fazla. O zaman ne diyeceğiz? Demek ki ortam asidik olacak. Yani pH 7'den küçük olacak ama kaç olur? Bulalım. Burada fazlalık var. Yani kısmi nötrleşmeyi kullanacağımı anladım. Ortamda H fazla olduğu için H artıyı bulacağım. Eşittir diyorum. Fazla olandan az olanı çıkaracağız. Yani 0,3'ten 0,1'i çıkaracağız. Toplam hacme böleceğiz. Toplam hacmimiz 1 litre bazımız var. 1 litre de asidimiz var. Yani 2 litreye böleceğiz. Buradan işlem yaparsak H artı eşittir diyorum. 0,2 bölü 2'den H iyon derişimini 0,1 molar olarak bulmuş oluyoruz. Bu bizim için neyi ifade ediyor? H iyon derişimi 0,1 ise 25 santigrat derece ne diyebiliriz? Bunu 10 üzeri eksi 1 gibi düşünürsek, dolayısıyla buradan da cevabımız pH eşittir 1 olarak çıkmış olur. Evet, bu tür soruları cevaplandırabilmek için bir iki tane daha rehber soru yapalım ve böylece öğrendiğinizden emin olalım. Evet, bu rehber sorumuzda da diyor ki 250 milim 1 molar H2SO4 varmış birinci kabımızda ve bu çözeltiyle diyor 750 milim 2 molar KOH çözeltisi karıştırılıyor. Karıştırdıktan sonra karışımın pOH değerini soruyor ve ne yapmamız lazım öncelikle, ne demiştik? NH artı ile NOH eksiği ne yapacağız? Karşılaştıracağız. Öncelikle burada şuna dikkat etmek lazım. H2SO4'ten 2 tane H artı taşıdığı için NH hesaplarken mutlaka, yani 2 tane H artı 1 tane SO4 verdiği için mutlaka bunu hesaba katacağız. Yani 2 tane H artı olduğu için hemen bakın molarite eşittir N bölü V yapacağız. Ve buradan molü bulmaya çalışacağız. Molaritesi 1'dir. N'i bilmiyorum ve burası 0,25. Böylece asidimizin mol sayısı nedir? 0,25 mol.
Yani asidimiz 0,25 olduğuna göre 2 tane de H taşıdığına göre ne yapacağız? H iyonu mol sayısı 0,5'tir. O yüzden buraya yazalım. 0,5 moldür diyoruz. Böylece bunu bulmuş olduk. Çünkü 2 kat H artı verdiği için. Ko için yapalım aynı şeyi. Hemen şuraya yazalım. Molarite eşittir N bölü V olduğuna göre 2 eşittir N bölü hacmimizde 0,75. Biliyorsunuz molaritede litre kullanmak durumundayız. Buradan da mol sayısını kaç buluyoruz? 0,75 çarpı 2'den 1,5 mol olarak buluyoruz. Böylece bazdan gelen OH sayısı 1,5 mol, asitten gelen H sayısı 0,5 mol. O zaman buraya yazalım hemen. Ve artık şunu söyleyebiliriz. Karşılaştırdığımızda OH büyüktür H'tan. Yani ortamda ne var? OH fazlalığı var. Dolayısıyla ortamın bazik olduğunu söyleyebiliriz. Yani ne yapacağız? Mecburen kısmi nötrleşmeyi kullanacağız. Yani OH eşittir. Ne diyeceğiz? NOH eksi NH, yani büyük olandan küçük olanı çıkarıp V toplama böleceğiz. İşlem yaparsak hemen OH eşittir diyelim. Ne diyeceğiz? 1,5'tan 0,5 çıkarırsak 1,5 eksi 0,5 bölü ve toplamımız da 250, 750 daha 1 litre yapar. Buradan da gördüğümüz gibi 1 bölü 1 gelir. Ve buradan 1 bölü 1 cevabımız 1 molar olarak bulunmuş olur. Ve OH'ı 1 molar bulduğumuza göre hemen ne yapabiliriz? pOH'ı hesaplayabiliriz. pOH eşittir eksi log 1. Log 1 biliyorsunuz 0'dır. Dolayısıyla pOH eşittir 0 olarak cevabı bulmuş oluyoruz. Evet, diğer rehber sorumuza geçiyoruz. Bu sorumuzda da çinko katısının nitrik asitle tepkimesinden H2 çıkışını görüyoruz. Diyor ki tepkimesine göre pH'i 2 olan, tabii ki 25 santigrat derecede, yine bunu böyle yazdığımızı varsayalım gençler. 25 santigrat derecede pH 2 olan 8 litre HNO3 çözeltisiyle 0,05 mol çinko tepkimesinden kaç mol H2 açığa çıkar diyor. Yani burada bir kimyasal tepkime sorusu aslında. Yani hesaplama yapmamız gerekecek ve şuraya tekrar yazalım ki alta daha kolay görün diye. Çinko ile 2 tane 2 mol diyelim. 2 mol HNO3 tepkimeye girip çinko nitrat oluşturuyor. Yazalım buraya ve şimdi ne yapacağız? Burada bir tepkimeyi önce bir yorumlayacağız. Tepkime bize ne diyor? Diyor ki katsayıya bakarsanız 1 mol çinkoya karşılık 2 mol nitrik asitin tepkimeye girdiğini ve 1 mol H2 çıktığını tepkimenin kendisi söylüyor. Yani tepkime stokiyometrisi, tepkimenin kendisi bize bunu zaten söylüyor. Ama bizim elimizde bakalım bunlardan ne kadar var? Ne var elimizde? 0,05 mol var çinkoda. O zaman yazalım buraya. 0,05 mol, yani artı diyelim. 0,05 mol var. Peki HNO3'ten ne kadar var mol olarak? Bakıyorum molünü vermemiş. Ama bize bir takım bilgiler vermiş. pH bilen bir öğrenci için ne bulabiliriz? H iyon derişimini bulabiliriz. Oradan yine aynı şekilde molarite geçebiliriz. Şurada hemen hesaplayalım. pH'i 2 olan ve 8 litre olan HNO3 için bakın molünü hesaplayalım. pH 2 demek ne demek 25 santigrat derecede?
H iyon derişimi 10 üzeri eksi 2 demek. Böylece H iyon derişimi 10 üzeri eksi 2 ise ne diyebiliriz? Molarite eşittir N bölü V'den 10 üzeri eksi 2 eşittir N bölü 8'den buradan N'i kaç buluyoruz? 8 çarpı 10 üzeri eksi 2. Böylece mol sayısı 8 çarpı 10 üzeri eksi 2'ymiş. Yani bir diğer ifadeyle 0,08 molmuş. Şimdi bunu alacağız ve bu H iyon derişimi olduğu için ve asidimiz de zaten bir değerli olduğu için, yani şurada H artı gibi düşünürsek bu neyse bunun da aynı şekilde HNO3'ün de molünün aynısı olduğunu söyleyebiliriz. Bunu tekrar yazayım kafamız karışmasın diye. H artı NO3 olduğuna göre bulduğumuz H iyon derişimi 0,08 mol ise HNO3 de, yani asidimizin kendisi de 0,08 moldür. Kuvvetli asittir ve katsayıları eşit. Dolayısıyla o zaman buraya diyelim ki elimizde 0,08 mol HNO3 varmış. Yani nitrik asit varmış. Şimdi bundan sonrası artık nedir gençler? Bir yorum yapma kısmı. Tepkime neye göre giriyor? 1 mole 2 mol giriyor. Bakın 1 mole 2 mol giriyor. Ya da diyelim ki 2 mole 1 mol giriyor. Dolayısıyla deneme yanılma yapacağız. 0,05'e karşılık ne kadar girer? 0,1 girer. Ama elimizde yeteri kadar yok. Yani bizi sınırlayıcı olan madde HNO3 olduğunu anlıyoruz. Ne yapacağız? O zaman diyeceğiz ki hesabı buna göre yapacağız. 0,08'e karşılık 2'ye 1 girdiğine göre 0,08'e karşılık 0,04 mol tepkimeye girer. Ve böylece ne yorum yapabiliriz? Deriz ki HNO3 tamamen bitecek ve buradan da 0,01 mol çinkonun arttığını söyleyeceğiz. Ve sonuç olarak kapta artık sınırlayıcı bileşen HNO3 olduğuna göre hesaplamayı buraya göre yapacağız. 2 mole karşılık 1 mol oluşuyorsa, 2 mole karşılık 1 mol oluşuyorsa 0,08'e karşılık 0,04 mol H2 oluşur. Demek ki cevabımız 0,04 moldür diyebiliriz. Böylece nötralleşme ile ilgili karşılaşacağımız temel düzeyde soruları çözdük. Sorular çeşitlendirilebilir ama mantık hep aynı. Ya tam nötrleşme kullanacaksınız ya da bu soruda olduğu gibi az önceki soruda yaptığımız gibi kısmi nötrleşme formülü kullanacaksınız. Sayılar değişir, asit bazlar değişir ama mantık değişmez. Siz soru tipinin neyle ilgili olduğunu düşünüp buna göre yaklaşırsanız çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Ve şimdi bu nötralleşme ile ilgili önemli bir not göreceğiz. Ondan sonrasında titrasyona geçeceğiz. Hemen notumuza bakalım. Önemli bir not. Yani unutma diye notları öğrencilerin daha önce zorlandığı ya da anlamadığı ya da takıldığı noktaları ifade eder. O yüzden de mutlaka unutma diye notlarını bir yerde not almamız gerekir ve iyi anlamamız gerekir. Bakın çok soru gelir bunlarla ilgili. Başta algılamayız ama anlatayım. Mesela bakın yazıyor şimdi burada. Diyor ki asit baz tepkimelerinde NH NOH eşitse nötralleşme tamdır. Bunu zaten az önce gördük.
Ancak çözeltinin pH'ı asit ve bazın kuvvetine bağlıdır. Bakın burası önemli. Yani tamamen nötralleşmesi pH'ın 7 olduğu anlamına gelmez. Ne zaman 7 olur? Şöyle olur. Sizin asidiniz ve bazınız kuvvetliyse, yani HCl ile NaOH maddesini tepkimeye sokarsanız ve 1 molar 1 litre ise, bu da 1 molar 1 litre ise bunların miktarları, yani H sayıları ve OH sayıları birbirine eşit olacağı için deriz ki pH eşittir 7 deriz. Ancak kuvvetli asit zayıf baz ya da zayıf asit kuvvetli baz olduğu zaman da ne oluyor? Bakın ben örnek verelim mesela. Yine HCl diyelim kuvvetli asit, zayıf bazı da NH3 diyelim. Şimdi aynı şekilde 1 molar 1 litre olduğunu varsayıyorum ve buradan ne yorum yapabiliriz? Yine H sayılarıyla OH sayıları birbirine eşittir. Yani molarite eşittir N bölü V'den 1 çarpı 1'den 1 moldür. Burada da 1 mol var, burada da 1 mol var. Dolayısıyla yine ne diyeceğiz? Tam nötrleşme olur. Yani asitle bazdan gelen H artı ve OH eksi birbirini yok eder. Ama pH için 7'dir diyemem. Yani 7 değildir. Neden değildir? Hidroliz konusundan da onu sınıftan da bilirsiniz. Oluşan tuzun hidroliz olması durumu var burada. Yani kuvvetli asidin özelliğini taşıyan bir tuz oluştuğu için, yani asidik bir tuz oluştuğu için pH'ın 7 olmadığını söylememiz gerekir. Yani pH 7'den küçüktür dememiz gerekir. Şimdi burada sorun ne oluyor? Öğrencimiz şöyle düşünüyor. Hocam diyor bu kuvvetli bir asit, bu zayıf asit. Tamam, miktarları eşit ama nasıl oluyor? Yani kuvvetli asit %100 iyonlaşıyor, zayıf asit %100 iyonlaşmıyor. O zaman bir mantıksal bir hata oluyor. Yani öğrencinin böyle düşünmesi de gayet normal algılıyorum. Çünkü biri kuvvetli, biri zayıf. İki şeyi bir araya getirdiğim zaman tabii ki kuvvetli zayıfa göre daha baskındır. Biri %100 iyonlaşıyor, biri az iyonlaşıyor. Yani tam nötrleşme olması beklenmez. Ama sevgili gençler, zayıf baz sonuçta yapısında buradaki sayılara göre bakarsak burada da 1 mol H artı var. Burada da 1 mol OH eksi var. Tamamını vermese bile bunlar tepkimeye girdikçe zayıf asit bazlarda denge konusunu anlatmıştık. Yani denge sağa kayıyor sürekli, yapısında bittikçe asitle baz tükendikçe, yani şöyle düşünelim. H artılar fazla, H artılar fazla, diğerinde az gibi gözüküyor ama %100 iyonlaşmadığı için. Ama bununla bu tükendikçe diğer madde, yani %100 iyonlaşmayan madde tekrar denge sağa kaydığı için OH oluşturuyor ve böyle yapısındaki tamamını vermiş oluyor. Böylece H artı ile OH eksi birbirini yok etmiştir gibi düşünebilirsiniz. Yani zayıfla kuvvetli nötrleşmez diye bir şey yok. Hatta sayıları eşitse miktarları tam nötrleşme diyebiliriz ama pH'in 7 olmadığını da söylememiz gerekir. Aynı mantıkla zayıf asit örnek verelim. HF ile yine aynı şekilde kuvvetli bazda da NaOH diyelim. Yine aynı şekilde eğer 1 mol OH taşıyorsa, yine aynı şekilde verilen bilgilerden 1 mol H taşıdığını anlıyorsan diyebilirsin ki yine tam nötrleşme vardır ama pH 7 değildir. Çünkü kuvvetli baz olduğu için bazik bir tuz oluşacaktır.
Bazik bir tuz oluşacaktır. Dolayısıyla pH'in 7'den büyük olduğunu söylemen gerekir. Bu detayı da unutmayalım. Yani sorularda bu size sözel sorularda çok sorulacak. Nötrleşir mi? Evet. Nötrleşir diyeceğiz ve pH'in 7 olmadığını da söyleyebiliriz. Tabii ki duruma bakacağız. Yani zayıf mı kuvvetli mi olduğuna bakmamız şart. Şimdi son olarak titrasyona bakacağız gençler. Titrasyonda üniversite sınavında yine çok soru gelen bir kısım. Farklı bir şey yapmayacağız. Nötrleşme esasına dayanan bir sistemdir. Hemen görelim bakın. Evet, titrasyon için kuvvetli asit bazlarda öncelikle ifade edeceğim. Sonra zayıf asit bazlardaki farkı anlatacağım. Şöyle sevgili gençler, derişimi bilinmeyen bir asit ya da bazın derişimi bilinen bir baz ya da asit yardımıyla derişiminin bulunması işlemidir gençler. Yani bize diyebilir ki mesela bir kabın içerisinde HCl asidi var ama derişimini bilmiyorum. Bana bunun derişimini bul diyebilir. Ve böyle bir durumda benim şunu yapmam lazım. Hemen kendime standart bir çözelti, yani bir baz hazırlayacağım. Ve bu hazırladığım, kendim hazırlayacağım sonuçta ve buna standart çözelti diyoruz. Yani NaOH hazırlayacağım ve kendim hazırladığım için derişimini bileceğim. Mesela 2 molar olsun. 2 molarlık bir NaOH hazırlayacağım. Sonuçta çözelti hazırlamayı bildiğimizi varsayıyoruz ve hazırladık. 2 molarlık bir çözeltim var. Yeteri kadar da hazırladım. Kabın içerisinde yeteri kadar NaOH'umuz var. Şimdi yapacağım şey şu. Derişimi bilinmeyen bir asidin derişimi bilinen bir baz yardımıyla bulunması işlemidir. Tam tersi de olabilir. Burası baz, burası asit olabilir. Burada yapılan işlem şu. Titrasyon işleminde büret dediğimiz bir cam boru kullanılır. Şurada gördüğümüz cam boru bürettir ve derecelidir. Üzerinde derece derece milim milim gider ve yapmamız gereken şey buraya standart, yani kendi hazırladığımız 2 molarlık NaOH'u dökmek ve buraya bu şekilde derişimi bilinen standart çözeltiyi dolduruyorsunuz. Ve sonrasında size sorulan, yani bilmediğiniz asit derişimini bulmak için buradan belli miktarda asidi alıyorsunuz. Diyelim ki 20 milim aldınız. Buradan 20 milim aldım ve buraya koyduk. Burada ne var? HCl var ve 20 milim olarak aldım. Şimdi ben neler biliyorum? Sadece bilmediğim burada HCl'nin derişimi nedir? Sonuçta miktarını biliyorum. 20 milim ölçüp buraya koyduk. Ve şunu yapıyoruz. Bu titrasyon işleminde nötrleşme anını, yani asitle bazın tamamen yok olduğu anı belirlemek için erlenin içerisine indikatör damlatılır. Uygun bir indikatör, yani renk değiştiren, 10. sınıftan biliyorsunuz. Ve indikatör damlattıktan sonra musluk açılarak yavaş yavaş buradaki madde, yani baz asitin üzerine dökülerek nötrleşme anına kadar gitmesi sağlanır. Ve nötrleşme anında renk değişimi olduğu anda musluk kapatılır. Tabii ki hassas bir şekilde yapıyoruz. Yavaş yavaş yapıyoruz. Fazlası geçmesin diye. Renk değişimi olduğu anda musluğu kapatıyoruz ve buradaki sarfiyatı ölçüyoruz. Diyelim ki başlangıçta 5 milim çizgisindeyken Biz deneyi yaptık ve şuralarda azalma oldu. Ve son durumda maddemiz buraya kadar geldi. Yani 10 milim çizgisine geldi. Böylece ne anlıyoruz? Biz bu kadarlık sarfiyat var. Yani 5 milim harcamışım. Böylece siz ne yapmış oldunuz? Derişimi bilinen, yani 2 molarlık bazın ne kadar kullandığınızı öğrenmiş oldunuz. Şimdi ne yapıyorsunuz? Artık tamamen nötrleşme anında olayı kestiğiniz için neyi kullanıyorsunuz? Tam nötrleşme formülü kullanıyorsunuz. Bakın MA, VA, TA eşittir M baz, V baz, T bazı kullanacaksınız. Nötrleşme ve titrasyon sorularında bunu kullanıyoruz. Şimdi tam nötrleşme anı olduğu için bakın verilenleri yerine yazalım. Ben zaten bazı kendim hazırladım. Bazın molaritesini biliyorum. Aynı şekilde deneyde aldığım asidin hacmini biliyorum. Bunu biliyorum. Yine asit ve bazın formüllerini bildiğim için tesir değerliklerini biliyorum bakın. Tesir değerliklerini biliyorum. Ben neyi arıyorum? Asidin molaritesini arıyorum. Neyi bilmiyorum? Bazın hacmini, yani ne kadar harcadığımı bilmiyorum. Onu da nereden okudum? Buradan. Dolayısıyla burada bu tür sorularda bunu da deneydeki harcadığım miktar olarak buluyorum. Ve bunu bulduktan sonra artık tek bilinmeyen kalıyor. Yani bu deney sonucunda derişimi bilinen bir madde yardımıyla derişimi bilinmeyen bir maddenin derişimini hesaplamış oluyoruz. Sorularda her zaman tam nötrleşme anına göre çözerseniz, yani pH 7 noktasına göre çözerseniz tam nötrleşme formülünü kullanacaksınız. Şimdi slaytımızın da geri kalan kısmını yine hatırlatalım. Bakın titrasyon yönteminde diyor standart çözelti kullanılır. Yani sizin hazırlayacağınız ve derişimi bilinen. Bunu nereye koyduk? Bürete koyduk. Yani şu cam borunun adı büret. Bürete koyduktan sonra derişimi belli olmayan çözeltiyi de Erlenmeyer'e koyduk. Koyduk mu az önce? Evet. 20 milim maddeyi buraya koyduk ama derişimi bilmiyoruz. Sonra üzerine indikatör damlatılır diyor. Dolayısıyla indikatörü de koyduktan sonra deneye başlıyoruz. Demek ki standart çözeltiyi bürete, derişimini aradığım maddeyi Erlenmeyer'e koyup indikatörü damlatıp deneyi başlatıyoruz. Ve renk değiştirdiği noktaya geldiğimde dönüm noktası diyoruz biz bu noktaya, yani eşdeğerlik noktası, deneyi sonlandırıyorum ve böylece ne olmuş oluyor? Biz harcadığımız sarfiyatı formülde yerine yazarak cevabı bulmuş oluyoruz. Bu grafiğimizde yine aynı şekilde bakarsanız buradan başlayıp buradan başlayıp böyle hızlı bir şekilde artabilir. Eklenen bazı görüyorsunuz. Baz ekledikçe ne oluyor? Gitgide pH artıyor ve eşdeğerlik noktası yani 7'ye geldiğinde de tamamen deneyi durduruyoruz ve harcadığımız sarfiyatı alıp formülü kullanarak cevabı bulabiliyoruz. Tabii ki bu ne zaman eşdeğerlik noktası tam pH 7 olur? Kuvvetli asit kuvvetli baz olduğu zaman. Kuvvetli asit kuvvetli bazlarda eşdeğerlik noktası 7'dir ve deney yaparken yaklaştığımızda eşdeğerlik noktasına yaklaştığında pH çok hızlı artar. O yüzden de yavaş yavaş damla damla koymamız gerekir. Ve eğer zayıf asit ya da baz kullanıyorsanız, yani burada ikisi de kuvvetli değilse o zaman eşdeğerlik noktasına geldiğinde tam nötrleşme yine olur ama pH 7 olmaz.
Eğer kullandığınız asit ve bazlar kuvvetli değilse, yani zayıf asit ya da baz kullanıyorsanız o zaman da eşdeğerlik noktasında pH 7 olmaz. Çünkü ne demiştik az önce anlattık. Oluşan tuzdan dolayı pH'ta değişiklik olur. Yani 7'nin üstünde ya da 7'nin altında olur kullandığınız maddeye göre. O yüzden de kullanacağınız, yani göreceğiniz grafiklerde buranın eşdeğerlik noktasının 7'nin üstünde ya da 7'nin altında olması size bir ipucu verir. Yani diyelim ki eşdeğerlik noktası şurası gözüküyorsa o zaman da ne yorum yapabilirsin? pH 7'den büyükmüş. Yani ortam bazikmiş. O zaman ne diyebiliriz? Bazikse demek ki bazik bir tuz oluşmuş. Yani kuvvetli baz kullanmışım, zayıf asit kullanmışım diyebilirsiniz. Bu şekilde titrasyon grafiğinden bilgileri kullanıp soruları çözeceğiz. Şimdi bir soruyla bunu pekiştirmeye çalışacağız ama kaynaklarınızdaki soruları mutlaka bol bol çözün ve bu konunun sonunda 30 soruda asit bazlar çözümü olacak biliyorsunuz. Her konunun sonuna yapıyoruz. Dolayısıyla 30 soruyu da çözerek bu konunun tekrarını yapmış olursunuz. Orada da bolca titrasyon sorusu çözmüş olduk. Evet, diyor ki rehber sorumuzda 25 santigrat diyor 200 milim HCl çözeltisinin 0,4 molar NaOH çözeltisi titre edilmesine ait titrasyon eğrisi aşağıda verilmiştir diyor. Ve eşdeğerlik noktasında eklenen NaOH çözeltisinin hacmi yani V1 kaç milimdir diye soruyor. Şimdi bir kere özellikle titrasyon sorularını ilk bakman gereken yer 7. Yani eşdeğerlik noktasına göre bakman lazım. Orada bilgi varsa mutlaka önce onu çözmen gerekir. Yani burada neyi sorabilir? Hem V'yi sorabilir hem V2'yi sorabilir. V1'i soruyorsa eğer nedir? Tam nötrleşme anı. Yani neyi kullanacağım? MA, VA, TA'yı kullanacağım. Yani asidin hacmi, molaritesi, tesir değerli ve bazın hacmi, bazın molaritesi ve tesir değerli. Yine bu şekilde şimdi ne yapmam lazım? Buradaki bilgileri buraya yazacağım. Bakın bu bir bulmaca aslında. Bulmaca sorusu gibi değerlendiriyorum ben bunu. Genelde ne dedik? Bu formülü kullanacaksan 6 tane değişken var ve zaten 5'ini bulmak zorundasın. Ve bakalım 5'i de burada verilmiş mi? Bakıyorum asidimizin hacmi 200 milim. Hemen buraya yazıyorum 200. Asidimizin tesir değerli 1. Hemen yazıyorum 1. Asidimizin molaritesi, bakın bu genelde hazır yazılmaz burada. Ama gizlice zaten burada var. Deneye başlamadan önce pH kaç? 1. Titre yapmadan, yani titrasyon başlamadan önce pH 1 olduğuna göre demek ki HCl'nin pH'i 1'miş. pH 1 ise o zaman H iyon derişimi nedir? 10 üzeri eksi 1'dir. Yani size aslında grafikten asidin molaritesini de vermiş. O zaman buraya ne yazıyoruz? 0,1. Ve yine aynı şekilde bazımızın molaritesi 0,4. 0,4. Bazımızın hacmi nedir? Bazımızın hacmini arıyoruz zaten. Bize V1 değerini soruyor. Tesir değerli nedir? 1. Gördüğümüz gibi gençler burada 6 değişkenden zaten bu soru çözdürmek istiyorsa sana 5'ini vermek zorunda. İşte 5'ini de vermiş ve buradan işlem yapacağız. 0,1 ile 0,4'ü sadeleştirirsem 4. Buradan da V baz eşittir. 200'ü 4'e bölersem 50 milim olarak bulmuş olurum. Yani tam nötrleşme anı için benim buraya ne yapmam gerekiyormuş? 50 milim madde dökmem gerekir. Yani titrasyonda büretten 50 milim maddeyi asidin içerisine dökmemiz gerekiyormuş. Böylece bu kısmı bulmuş olduk. Eğer olur da V2 sorarsa, burada sormamış da V2 sorarsa ne yorum yapmamız lazım? O zaman şöyle demen lazım. Buradaki bilgiyi kullanman yani kısmi nötrleşme var burada. Fazlası konmuş. Ortamda OH fazlalığı var. O zaman da neyi kullanman gerekecek? OH eşittir diyeceksin. NOH eksi NH bölü V toplam yapacaksın ve V2'yi bulmaya çalışacaksın. Bilinenleri yerine yazdığınızda pH 12 diyor. Yani buradan ne anlarsın? POH eşittir 2'dir. Dolayısıyla OH iyon derişimi 10 üzeri eksi 2'dir diye buraya yazarsın. Geri kalan bilgileri buraya yerleştirdiğinde cevap çıkacaktır. Sayılar ayarlanmadığı için bunun sonucunda uğraşmayalım. Bu şekilde kısmi nötrleşme anı olduğu için bilgileri buraya yazıp çözmeniz gerekir. Bununla ilgili sorular yine 30 soruluk soru çözüm bölümünde var. Evet, böylece nötralleşme tepkimeleri ve titrasyon olayının nasıl olduğunu ve soruların nasıl geldiğini anlattık. Bundan sonrası artık sizin çalışmalarınıza bakıyor. Ben hepinize bir sonraki Kimya Bilen videosunda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum sevgili gençler.